Kübra teşekkür ediyorum. Beko ne yapıyorsun? Spor nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Nasıl gitsin? İyi Allah'a şükür. Daha şimdi bugün spora gitmeye biraz üşendim. Çünkü neden? Stüdyoya gideceğim birazdan. Şarkı için. Spora gitmeye üşendiğim için daha demin evde bir bölgesel bir çalışmalar yaptım. Ve terledim, duşa girdim. Şimdi duştan çıktım, hazırlandım. Gidelim bir yayına çık tekrardan. Göklerde kartal gibiydim. Dinozorun adı ne? Bunun adı yok henüz. Koymadık daha. Ama susamış bu da. Oruçlu bu. Bak. Susamış. Dil dışarıda. Tinazingo. Hayır lan neyse Osmaningo Tinazingo olmaz. <laughs>
Selam.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Allah cezanı versin ya.